Farkında mısın? Olayları yine saptırmaya başladın. Hadi size hayırlı akşamlar, hayırlı günler.
Saptırmıyorum. İyi akşamlar canım benim.
Olaylar farklı boyutlara girmeye başladı.
Aynen.
Sen hala kendini haklı çıkarmaya çalışıyorsun.
Tabii anlatınca Deniz Hanım da bağlansın, anlatsın senin nasıl bir insan olduğunu.
Ben size yuvanızı ben Allah değilim ki yıkayım. Bak eden bulur dedim ben sana, değil mi?
Eden bulur.
Ektiğini biçiyorsun.
Çok kısa bir zamanda buldum
Bu kadar.
Bir dakika,
ama.
Hadi hayırlı akşamlar.
ektiğini biçiyorsun ne demek? Ektiğini biçiyorsun ne demek? Ektiğini biçiyorsun ne demek? Bir şey attınız ortaya. Şu anda siz aslında Gizem'i oğlunuzu aldatmakla suçluyorsunuz. Yani böyle bir şey attınız ortaya ve kapattınız telefonu.
Oğlu da öyle suçluyor zaten beni.
Yani
Ece Hanım bu olaylarda bile asla tabii ki de.
böyle bir şey oldu mu? Sen de Tanyeli, çünkü ektiğini biçiyorsun dediği ne demek?
Ben ona dedim ki bak dedim sen dedim hani dul bir bayansın. Senin dedim 20, 25 yaşında oğlun var, 13 yaşında bir kızın var. Hani dedim benim eşime bunları keşke yaşatmasaydın. Benim eşim çünkü gerçekten çok yıkıldı. Çok kötü oldu. Yani ben eşimin katil olmasından korktum. Benim kızım da oradaydı. O sahneyi bir ay sonra ben yine aynı bir sahne yaşadım.
Hı.
Kızım da oradaydı. Benim eşim onu yakaladığı şahısla birbirine girdiler.
Hı.
Dedim hani katil olacak, bize de zarar gelecek yani. Neden böyle bir şey yaptın? Dedi sen de dedi aynı şeyleri yaşasaydın dedi. Onun babası beni itti dedi. Beni aldattı dedi. Onun babası beni aldatırken bir şey yoktu dedi. Ama ben yapınca mı dedi kadın olarak dedi şey oluyorum dedi. Ektiğini biçsin dedi herhalde o. Ben kimseye hiçbir zaman için yanlış yapmadım. Ama hep bu zamana kadar beni eşim onu aldatmamla evden ben hep sadıktım.
Sen her zaman sadık mıydın eşine Tanyeli?
O ne diyorsa bütün kurallarına uydum. Hiçbir yere çıkarmıyordu, markete çıkmıyordum. Bütün şifrelerimi, telefonlarımı hepsi onun elindeydi. Ben onun elindeydim. Ben kukla gibiydim 4 yıl boyunca. Benim arkadaşlarım da bağlansın. 4 yıl boyunca beni hiç kimse yüzümü bile görmemiştir. Gittiysem de benim eşim arıyordu beni görüntülü her yeri gezdiriyordum böyle.
Yani sen bu olayı yakalamasaydın öyle de olmaya devam mı edecekti?
Evet, yine öyle olma. İyi ki de Allah bana bunu yaşatmış. İyi ki de görmüşüm ki böyle olmayacağım artık yani.
Ne hissettin ilk aldatıldığını anladığın zaman?
İlk aldatıldığımı anladığım zaman ne hissettim? Yani büyük bir boşluk oldu. Kadınlık gururum incildi zaten. Kendimi çirkin görmeye başladım. Acaba neyim eksik? Neyim şey, neden yaptı? O kadar kuralına uydum. Hiç beklemiyordum beni aldatmasını. Çünkü ben onun bütün kurallarına harfiyen uydum. Ya bunu beklemiyordum. Hani beni bu kadar
O kızı gördüğünde nasıl bir kız? O 19 yaşındaki kız?
yani serseri bir tipi var. Yani bunu söylemem suç mu şu an?
Yani ismini söylemediğin sürece bu senin kişisel görüşün.
Kişisel görüşüm.
Yani subjektif görüş.
Bir de hakaret içeren bir şey de kullanmazsa.
Şey de değil, evet.
Üniversite öğrencisine benzemiyor yani görünüş olarak.
Hayır, çünkü hep diyorsun ya böyle bir güzellik, çirkinlik, acaba çirkin miyim ben, yetersiz miyim, yeterince güzel değil miyim?
Güzel bir bayan değil kendisi. Zaten çocuk yani.
Eşin de sana mesaj atmış galiba bununla ilgili, değil mi?
Evet, eşim bana bununla ilgili mesaj attı hatta 2-3 gün önce.
Buraya katıldığını görünce mi?
Buraya katıldığımı bilmiyordu daha benim.
Ha, daha buraya katıldığını bilmeden ama İstanbul'a geldiğini biliyordu.
Mesaj attı. Biliyordu.
Ne diye mesaj attı?
Hı hı. Sen ondan güzelsin. Konu sadece işte güzellik değil. Senin her şeyin çok güzel.
Ben sadece onun hoşgörülü ve saygılı olmasından hoşlandım. Ben hoşgörülü ve saygılı değilmişim.
Yani sen hoşgörülü ve saygılı değilsin ama az önce diyorsun ki ben onun her dediğini yapıyordum, bir lafını ikile etmiyordum.
İtaat ediyordum, evet.
Nedir? İtaat ediyordun.
İtaat ediyordum.
Ay, bu senin anlattığınla onun söylediği farklı, yani hoşgörülü ve saygılı olmayan bir kadınmışsın gibi sana söylüyor bunu.
Evet. Evet, evet.
Ama sen de diyorsun ki her şeyi,
Biraz sinirli bir insanım ben. Kendim de dört dörtlük bir insan değilim tabii ki de yani. Ben dört dörtlük değilim zaten. Ben bunu iddia etmiyorum.
yani onun hoşgörüsünü ve saygısını mı beğenmiş?
Öyle diyor.
Güzellik.
Güzel. Üniversite öğrencisi bir tipi yok yani.
Bir de demin bir şey söyledin, dikkatimi çekti. Dedin ki annesi bu olayı yüzleştiğiniz zaman bu olayla ilgili o kimin oğlu? Sen annesinin olayıyla ilgili o kimin oğlu?
Babası da bunu aldattı ya annesini.
Ha, yani o müneccim misin dedin ya az önce sen ona.
Heh, kimin oğlu? Müneccim gibi söyledi, bir ay sonra ben aynı şeyi yaşadım ya şimdi.
Ha, tamam. Yani hayır, şunu anlamaya çalışıyorum. Babasının oğludur. Babası aldatıyorsa o da aldatır. Bu aldatma babadan oğula geçen bir şeymiş gibi.
Genetikmiş herhalde öyle.
Babasının oğludur. Babası beni aldattığına göre o da seni aldatacak mı? Yoksa müneccim misin diye sorduğun için şunu soracağım sana.
Aldattı diyor.
Hayır, orada bir onun payı var mı? Yani onun o
Biliyordu bence Ece Hanım. Bir payı yok.
biliyordu ve destekliyordu gibi mi düşünüyorsun?
Evine aldığını hissediyordu. Bana gelip de söylemedi. Torununu bile düşünmüyor. 2 haftadır bana 2000 lira para bıraktı eşim. Biz tatile gidecektik 26 Ağustos gecesi.
Hı.
Biletlerimize kadar alınmıştı. Para biriktirmiştik 2000 lira kadar. O para gidemeyince bende kaldı. Çünkü ben bu olayları öğrendiğim için gidemedik. Ben annemin evindeydim.
Hı.
O para bana kaldı. Ben 2 haftadır kiramı da o parayla verecekmişim. Çalışmıyorum. Onunla da geçinecekmişim. Benim doğalgazımı da kestirecekmiş. Suyumu da kestirecekmiş. Eşim abonelikleri çıkacakmış yani. Kira sözleşmesini feshedecekmiş. 2 gün önce de evime giriyor, camlarımı kırıyor, camımın kapısını kırıyor ve bana mesaj atıyor. Sen o evde başka bir adamlaydın değil mi? Tuvalete mi saklandın diyor. Ben aslında buradaydım.
Ha, 2 gün önce senin evinin camını penceresini kır. O zaman 2 gün evvel sana sen daha güzelsin dediğine ve gelip evinin camını penceresini kırıp başka bir adam gene kıskançlık krizlerine geri döndü o zaman.
Gene kıskançlık krizlerine girdi. Bana diyor ki ben o kızı da alayım diyor. Bu evde yaşar mısın onunla diyor. O hamile kalsa diyor, onun çocuğuna bakar mısın diyor. Bana herhalde o yanında istiyor, o da onun yanında olsun istiyor. Herhalde bunu istiyor. Benim evime geldi ben onu bastıktan sonra. Beni getirdi sakinleştirmek için. Ailesine söylemeyeyim diye, kızı bulmayayım diye. Beni 2 gün boyunca kedi gibi böyle sevdi yani. Şey diyor, ben arıyor benim yanımda sevgilisini Derya'yı. Derya biz seninle ayrıldık, ben eşimle barıştım tamam mı? Diyor. Kız da tamam diyor, zaten ben de barışın isterim diyor. Sonra ben sabah markete gidiyorum, eve geliyorum. Bir bakıyorum kızla görüntülü konuşuyorlar.
Maşallah, rahatlığa bak.
Evet.
Yani alacaklı gelmiş arkadaş dünyaya, herhalde alacaklı gelmiş.
Yani ben
Madde kullanmaya devam ediyor mu bu arada?
Herhalde bu başka türlü
bundan 3 ay önceye kadar kullanmaya devam ediyordu. Bana diyordu ki bu kullandıkça bunun beyni zaten gidiyordu yani. Beyin olarak iyice gidiyor. Zaten bunu kullanan insanların beyni yarım oluyor diyorlar. Bu da suç mu bilmiyorum ama artık konuşuyorum. Benim çocuğumun saçları kıvırcık. Benim de normalde düz saçı. Eşimin de düz. Diyordu ki bu çocuk benden mi? İkimizin saçları da düz diyordu. Sen kıvırcık biriyle mi diyordu bu çocuğu yaptın bana. Çocuğumdan bile şüphe ediyordu benim.
korkunç hakikaten ya. İğrenç yani.
Madde etkisinde daha şüpheci olabiliyor.
Hakikaten iğrenç.
Belki öncesinde de şüphecilikleri vardı ama madde kullananlarda bu kadar şüphecilikler oluyor.
Annesinden kaynaklı biraz psikolojik sorunları zaten var. Hiç kimseye güvenmiyor. Şu hayatta hayatına benden başka bir insan da girse ona da aynısını yaşatacak. Benden önceki insana da aynısını yaşatmış. Ondan sonra olursa ona da aynısını yaşatacak. Bu insanın karakteri bu.
Bu onunla ilgili bir problem, evet. Yani kendisi, evet, yani bunu tamamen aşamamış.
Güvensizlik problemi. Onun kurallarına göre yaşamazsam ben dayak ve şiddet görüyordum.
Şimdi
Darp görüyordum. Yani o yüzden harfiyen uymak zorundaydım. Çünkü korkuyordum ondan. Kapıyı bile böyle koşarak açıyordum ben evde. Hani yanlış anlamasın. Eve geliyordu. Mesela ben titiz bir insanım. Temizlik yaptıktan sonra, terledikten sonra duşa girerim. Saçın neden ıslak? Biriyle bir ilişki mi yaşadın sen? Diyordu bana yani.
ona sorarsak 24 saat biriyle bir ilişki yaşama potansiyelimiz var.
Yaşadığımı.
Böyle bir şey olabilir mi?
5 dakika telefonuma bakmayayım.
Şimdi sen ama tabii şöyle de bir şey var. Sen de burada senin de suçun var. Nedir o suç?
Bunlara müsaade etmem.
Hayır, sana sordum. En başta bunun izlerini gördün mü onda? Tabii dedin, daha en başta evlenmeden evvel aynı şeyleri aslında yapıyordu.
Evet.
Ailen de seni uyarıyordu bu konuda.
Evet.
Şimdi telefon hattımızda kız kardeşim Buket ve annen Yüksel var. Onlarla konuşacağım. Önce anneyle konuşmak isterim tabii, Yüksel Hanım'la. Merhabalar. Yüksel Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Siz anladığım kadarıyla zaten bunları öngördünüz. Televizyonu kapatabilirseniz ben de sizi daha sağlıklı duyarım. Evdeki televizyonu kapatabilirseniz.
Tamam.
Siz bunların hepsini anladığım kadarıyla zaten öngördünüz. Yani bu çocuğun nasıl bir çocuk olduğunu, bu konuda gerekli uyarıları da yaptınız Gizem'e.
Yaptım. Yaptım hanımefendi.
Şimdi tabii ne hissediyorsunuz diye sorabilirim. Bildiğin, yani öngördüğünüz için bunların hepsinin olacağını, ancak şu anda ne hissediyorsunuz? Duygularınızı merak ediyorum.
Çok kötüyüm Ece Hanım. Yani Ece Hanım'sınız değil mi siz?
Evet, Ece Hanım.
Çok kötüyüm. Öyle bir kötüyüm ki 4 yıldır ben uykularımı terk ettim. Geceleri benim telefonumu başucuma koyuyordum. Acaba kızım arayacak mı beni? Acaba ben telefonu duyabileceğim mi? Acaba benim çocuğumu keser mi? Gece mesela bir ayda bir 15 günde bir bana bir telefon geliyordu. Anne.
Arası çıkıyordum 3'te 4'te taksilere binip Bağçeşme'ye, Bağçeşme'de de duruyordu, Gültepe'de duruyordu oraya. Şimdi de Köseköy'e taşındı, uzak yere taşındı. Kızım gitme dedim, gene gitti. Kocasının lafına baktı. Sürekli taksilerle kızımın yanına gidiyordum. Alıyordum kızımı, darp raporları alıyordum. Karakollara gidiyordum. Küçücük torunum o Duru. Kalkıyordu, uyanıyordu, elleri kolları titreyerek korkudan şiddet görüyordu. 1,5 yaşında, 1 yaşında o çocuk şiddet gördü Ece Hanım yani. Ben kurtaramadım çocuğumu. Ben onu almak defalarca istedim. Aldım, getirdim, boşanma davaları açtım. Gizem'i gene kafaya aldı. Ya korkuttu, tehdit mesajları da var. Anneni öldürürüm, ablanı öldürürüm, seni öldürürüm diyerek çocuğum yeniden gitti. Ama ben çocuğumun hiçbir zaman için onunla gitmesini istemedim. Çünkü ateşe gidiyordu. Hani ben televizyondakilerini görüyorum. Özge Canlar gibi, Münevver Karabulutlar gibi benim çocuğum olacak. Ölecek yani. Boğazına bir bıçak girecek. Ya çocuğumu vuracak, ya torunuma bir şey olacak. Ben çok korkuyordum Ece Hanım. Ben kurtaramadım çocuğumu. <coughs> Ama yani kurtarmak istiyorum çocuğumu. Ben çok kötü bir durumdayım. Ben yıllarca, 4 yıldır ekmeğini, yemeğini, her şeyini ben getirdim. Her şeyini ben karşıladım. Ama benim üstüme de yürüdü. Bana da karşı geldi damatım. Hakaretler etti. Bana iftiralar attı. Çocuğuma iftiralar attı. Yani ben çok çektim Ece Hanım. Çok kötü bir durumdayım yani. Sesim kısık hala. Yani benim çocuğumu mahvetti. Bizi de mahvetti. Benim hayatımı bitirdi. Ben zaten yıllardır eşimden çektim. Eşim rahatsızdı. Ben çocuklarımı büyüttüm. İyi bir yere getireyim dedim. Bu bizim karşımıza çıktı. Kızım bu ateş dedim. Ateş yakacak seni, gitme. Beni de yakacak, seni de yakacak. Hepimizi yakacak dedim. Gene de gitti yani. Çocuk yapma dedim.
Peki.
Çocuk yaptı. Çocuğu aldırmaya gittik, aldıramadık. Kıyamadım çocuğa. Anne benim bebeğimi aldırma dedi. Onu zaten ultrasonda görünce ben bu çocuğa bakacağım güzel. Yeter ki bırak dedim. Arkandayım annem dedim. Ama bırakamadı Ece Hanım. Bırakamadı. Benim çocuğum televizyondakiler gibi ölecek yani. Ölecek.
Allah korusun. Hayır.
Kadın.
Hayır, hiç sahipsiz değil Gizem. Asla sahipsiz değil.
Onun saflığından yarandılar Ece Hanım, yararlanıyorlar. Benim çocuğum çok saf, çok temiz. Dövüyorlar ailece. Kaynanasının ailesi dövdü hamileyken, kaynanası dövdü. Kocası yıllarca dövdü. Gece yarısı sokağa attı benim çocuğumu. Ben gittim çocuğumu bulamadım. Evde kapıyı açmış kendi evine, bu annesinin evine gitmiş. Uyumuş kalmış, kapıları kırdım, açamadım kapıları, açmadı. Öldü dedim, çocuğumu kaçırdılar dedim, güzel dedim. Yani aldım parklarda saklandım onunla. Yıllarca ben bunu çektim Ece Hanım. Bir de o bebeğin günahı ne? Yani günah, bunların ailesi iyi bir insan değil. Benim kızımın kaynanasını zaten kendi oğlu yakaladı yani. Yani uygun bir aile değil. Bunların sülalesi cezaevlerinde hep devamlı maddeden, hırsızlıktan her türlü şey var Ece Hanım. Yani benim çocuğumun başına her şey gelebilir.
İçtiği şeyleri bile koltuklara döktü. 1,5 yaşındaydı torunum. Onu almış eline, sonra benim kızım beni aradı. Anne dedi, çocuğum ölecekti dedi. Gittim hemen apar topar toparlamış kızım boğazına bıçağı dayamış, sakın söylemeyecek. Aldık karakola gittik, hiçbir şey ispat edemedik. Kimse dinlemiyor bizi yani. Biz çok zor durumdayız yani.
İşte biz dinliyoruz ve duyuyoruz şu anda sizi. Aslında sadece biz değil, bence yetkililer de duyuyor. Kızımın canından endişe ediyorum dediğinize göre.
Evet, evet.
Aynı zamanda Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na da ihbarımızdır.
Beni bir hafta önce tehdit etti. Seni öldüreceğim.
İçişleri Bakanlığı'na da ihbarımızdır.
He. Bana dedi ki orospu dedi, seni öldüreceğim dedi. Yapacaksınız dedi. Bana vereceksiniz. Ben mecbursunuz dedi. Bana dedi yardım edeceksiniz, vereceksiniz. Benden beklentileri var Ece Hanım. Ben korkuyorum artık yani. Yani benim çoluk çocuğumla beni tehdit ediyor artık, yani büyük şeylere gidiyor bu, anladın mı? Benim bir evim var. Belki de benim evimi de almak istiyor elimden bu. Yani ben bundan çok korkuyorum. Ailesi de yaptırıyor bunu. Yani ailesi de devamlı tehdit ediyorlar. Benim kızım buraya geldi 15 gün boyunca çelişkili konuşmalarla benim çocuğumu hasta yaptı. <coughs> Buraya belki 4-5 kere ambulans geldi. Çocuğumu mahvettiler.
Panik atak hastası mı?
Kalp doktorlarına götürdüm. Panik atak yaptılar evladımı. Benim çocuğumu delirtebilirlerdi yani.
Peki, şimdi bir son dakika gelişmesi var ama ben sizin söylediklerinizin hepsini çok çok iyi anlıyorum Yüksel Hanım. Maalesef iddialar doğruysa aslında cezaevinde olması gerekenler dışarıda elini kolunu sallayarak gezince, dışarıda elini kolunu sallayarak rahatça gezmesi gereken kadınlar da hapis hayatı yaşıyorlar. Bu maalesef Türkiye'nin gerçeklerinden bir tanesi. Biz elimizden geleni yapacağız dediğimiz gibi hem Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı hem de İçişleri Bakanlığı da aynı zamanda bu bir suç duyurusu olsun. Anlattıklarınız korkunç şeyler, bu iddialar doğruysa.